Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Opel Corsa'nın lastik basınç sensörünün nasıl sıfırlandığını anlatacağım. Şuradaki menü tuşuna basıyoruz. Normalde e, olması gereken ekranımız bu. Kontağı açtıktan sonra. Daha sonra şu menü tuşuna basıyoruz. Bu ekran gelmeyebilir sizde. Normalde buradan sıfırlayacağız. Şuradaki e, yukarı aşağı e, yön tuşu var. Çeviriyoruz, hareket ediyoruz ekranda. Bir daha tekrar tekrar. Şurada e, lastik basınç sensörünün öğrenmesi var. Buraya geldikten sonra aynı kolla şurada bir düğme var. Buraya basılı tutuyoruz. Korna sesini duyduktan sonra bırakıyoruz. Lastik basınç sensörünün sıfırlanması bu kadardı. Yeni videolarımız gelecek yine. Yeni araçların lastik basınç sensörlerinin nasıl sıfırlandığını atacağız. E, yakında rot ayarı nasıl yapılır onları atacağız. Araba araba, marka marka atacağız. Desteğinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi günler, kolay gelsin.